Toyota Corolla Cross aracımıza ön tamponuna ve arka tamponuna sesli park sensörü uygulaması yaptık. Orijinallerinde hemen burada boyalı yerde ben Peugeot üç bin sekizler gibi köşelere yapıyorum. Gayet güzel çalıştı burada. Aracımızın ön tarafı ve arka tampon tamamen mat siyah olduğu için mat siyah sensörle çalışma yapabiliyoruz. Arkalar birebir kendi orijinal yerlerine adapte ettim. Aracınızın rengi ne olursa olsun kullanacağımız sensör mat siyah. Bu ön sensör ayrı, arka ayrı. Ön sensörde burada bir ışıklı düğme koyduk buraya. Bu düğmeye uzun şöyle bastığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Bir daha basıp açıyorsunuz. Araç çalıştığı zaman bu sensör devamlı açık kalsın diyoruz. Sadece e, yağmurlu havalarda rahatsız ederse o zaman kapatma ihtiyacı olur. Ön tarafı şöyle bir çalıştırıyorum. üç kademe çalışır. yirmi santimde durdurur sizi. Arkanın sesi arkadan farklı geliyor. Arkası arkaya boşluğa çıktı, ses kesildi. Geriye taktığımız zaman arka sensör kısa bir bık yapar. Kendine çalıştığını test eder. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Kullandığımız ürünler universaldir. Her araca takılabilir. İş yerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.